Herkese merhaba dostlar. Crypto Lab YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda kripto para piyasasında bulunan coinlerin ve projelerin detaylı temel ve teknik analizini bulacaksınız. Bizlere destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz ve videonun altına kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. Hemen bugünkü videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz yine bana göre iyi yükselecek projelerden bir tanesi. Bir sonraki boğa döneminde yeni olmamasına rağmen kendisi blockchain ekosistemine sunduğu çözümlerle ve misyonuyla ilerleyen zamanlardaki boğa döneminde fiyatlanacağını düşündüğüm projelerden bir tanesi. Bu projenin adı Nervos Network arkadaşlar. Blockchain ekosisteminde bulunan bu network, blockchain'in sıkıntılarına çözüm olma amacıyla. Hangi sıkıntılar bunlar? Layer 1 sıkıntıları: ölçeklenebilirlik, güvenlik ve depolama arkadaşlar. Bu sıkıntıları biliyorsunuz daha önce Ethereum fazlasıyla yaşamış. Hatta kendisi çözüm olarak POS'a kaçtı diyebiliriz. Şimdi bu Nervos Network gerçek anlamda, dikkat edin, eşler arası bir kripto ekonomi ağı oluşturma için kurulan projelerden bir tanesi. Kendisi 2018 yılında kurulmuş. Çok varlıklı bir değer deposu, blok zinciri ekosistemi, yani bu ekosistem ölçeklenebilirlik ve birlikte çalıştırabilirliği geliştirmek için benzersiz bir çift katmanlı mimariden yararlanıyor. İyi projelerden bir tanesi ve bu ağ üzerinde, yani ağın adı, bu Layer 1'in adı Nervos Network ve bu ağ üzerinde ckb isminde coinleri var. Çoğu katman 1'de ağı rahatsız eden problemlerden az önce bahsettim. Bunlardan bir tanesi ölçeklenebilirlikti. Ölçeklenebilirlikle birlikte beraber çalışabilme eksikliği ve Nervos'un sunduğu bu çözümle beraber kendi ismini de vücudumuzun sinir sisteminden alan bir proje. Fikir birliği oluşturma katmanı ve akıllı koruyucu olarak hizmet veren ayrı bir katmanın yanı sıra yüksek performanslı işlemler, gizlilik koruması için tasarlanmış başka bir katmanla da benzer bir katmanı beraber paylaşıyormuş. Bu ağ, yani Nervos ağı, katman 1 için, yani Layer 1 için ağ ortak bilgi gözetimi sağlayan bir ortak bilgi tabanı, az önce söylediğim ckb katmanı olacak şekilde planlanmış ve tasarlanmış. Bu ckb platformun temel katmanı ve Nervos ekosisteminde başlatılan uygulamalar için fikir birliği motoru olarak çalışan genel amaçlı Proof of Work madenciliğiyle, altyapısıyla çalışan bir blok zinciri sizlere sunuyor. Ayrıca bu katman ckb, az önce söylediğim gibi ckb ismi verilen kendi üzerinde bulunan yardımcı bir token'a da sahip. İki katmandan oluştuğunu söylemiştik. İkinci katman ise işlemlerin zincirin, dikkat edin, zincirin dışarısında işlenmesinin gerçekleştirdiği bir hesaplama katmanı. Aynı zamanda bu katman blok zincirinin yeni durumlarını oluşturmak için de tasarlanmış. Yeni durum olarak ne söyleyebiliriz? Yeni geliştiriciler, yeni uygulamalar, bunların ihtiyaçlarına göre işlevlerini yürütmek ve kullanılabilirliklerini merkezsiz uygulamayla birlikte çalıştırabilen bir ekosistem oluşturmuşlar ikinci katmanla birlikte. Üzerinde bulunan CKB Coin'in ne işe yaradığıyla ilgili biraz konuşacak olursak, bu ağın temel katmanı az önce söylediğim gibi ve yine kendisi, dikkat edin, bu ikinci videomuz, ilk videomuz da bu şekildeydi. Halka açık izinsiz bir blok zinciri arkadaşlar. Yani yine Bitcoin'e örnek alan projelerden bir tanesi. Blok zincir ekosisteminde Common Knowledge isimli bir terim var. Bu terim küresel fikir birliği tarafından doğrulanan blok zinciri demektir. Bu adamlar da bu misyonu edinmişler. Bu ağ değer deposu olarak da kullanılıyor. CKB katmanı her hücrenin blok zincirinde yürütebilir bir kod, akıllı sözleşme ve diğer içerik parçalarında depolayabildiği genele düşürülmüş bir hücre modeline de kendisi sahip. Bu hücre modeli Bitcoin için harcanan paraları, şöyle örnek verecek olursak, Bitcoin için harcanan paraların blok zincirinden tamamen çıkarılması yerine harcanmış olarak işaretlendiği UTXO modelini taklit eden projelerden bir tanesi. Hatta sanırım tek, yanlış hatırlamıyorsam. Bu ekosistemi kolaylaştırmak için Nervos CKB ağını durum depolama birimlerini temsil eden bir tokenla birlikte kullanılıyor. Yine elinde CKB olanlar ağın toplam durum depolamasının bir kısmına hak kazanıyor. Yani 1000 tane CKB tokeni olan bir kişi 1000 byte'lık bir hücre oluşturabiliyor. Bu tabi not sistemi için bundan bahsediyorum. Kafanız karışmasın. İşin teknik tarafına biraz daha devam edecek olursam, bu CKB arkadaşlar bir POW blok zincirine, yani Proof of Work blok zinciri üzerinde çalıştığını hesapladığımızda ağın güvenliğini garanti etmek için tokenları mümkün olduğunca eşit bir şekilde dağıtmak üzere tasarlanmış bir ASIC nötr POW işlevi kullanarak da çıkarıyor. Şimdi kendisinin bir madencilik makinesi var. Dikkat edin, Bitmain satmaya başladı. Bitmain'in nasıl bir firma olduğunu bilmiyorsanız, Bitmain Bitcoin için yüksek oranda, yani profesyonel anlamda madencilik cihazı yapan firmalardan bir tanesi. Bu coin'in de, yani bu Layer 1'in de madencilik cihazını çıkardılar ve satmaya başladılar arkadaşlar. Bitmain gibi büyük bir firmanın buraya yatırım yapması da bu projenin, tabii benim gözümde, bu benim analizimdir, Bu projenin ilerleyen zamanlarda fiyatlanabileceği anlamına geliyor. En azından ağının çok büyüyeceği anlamına geliyor. Şimdi esnek katmanlı bir tasarım var. Bu ağ üzerinde az önce söylediğim gibi ağ dışı işlemlerle birlikte ağın merkezsiz ve izinsiz bu çerçevesi platformun her türlü blok zinciri hizmeti için erişebilir, tümüyle birlikte çalışabilir, evrensel bir değer deposu olarak çalışmasına izin veriyor. Bu blok zinciri ve kripto alanına geliştiricilerin herhangi bir blok zinciri ağında çalışabilen diğer uygulamalarla beraber bu platformda da, bu Layer 1 üzerinde de çalışabiliyor. Madenciliğinden bahsettik. Proof of Work olduğunu, Bitmain'in madencilik cihazı çıkardığını kendisinin üzerinde bahsettik. Bunun sebeplerinden biri neydi arkadaşlar? Ölçeklenebilirlik, Layer 1'lerin problemleri bu arada bunlar. Ölçeklenebilirlik, birlikte çalışabilirlik, daha fazla benimsenmesi için olmazsa olmazı tabii ki de güvenlik arkadaşlar. Bitcoin gibi bir blok zincirinin bu zamana kadar en üst seviyede korunmasının sebebi kesinlikle Proof of Work ekosisteminde olması ve merkeziyetsiz olması. Bu da bu ağların en üst durumda olmasını, tabi Nervos'u da ben buraya katıyorum. Ağ büyüdükçe güvenliği de artıyor çünkü. Bu ağların en üst güvenlik seviyesinde olması çok iyi bir şey benim için. Bu platformda oluşturulan merkezi olmayan uygulamalar ve tokenlar güvenli ve emniyetli tutan, denenmiş, test edilmiş, az önce söylediğim gibi Proof of Work Consensus protokolü üzerine kuruldu ve üçüncü taraf denetimi tarafından da kendisi incelenmiş ve güvenli olduğu kanıtlanmış. Hatta projenin temelinde protokolde zayıflıklar bulan katılımcılar için kendisi nakit ödülü veriyor arkadaşlar. Bunu da varsa yazılımdan anlayan arkadaşlarım vallahi güzel ödül de verirler diye tahmin ediyorum. Kendisinin hemen CoinMarketCap verilerine geçecek olursak 118 milyon dolarlık, ki bana göre çok küçük bu proje için, bir Layer 1 için, özellikle Bitmain'in madencilik cihazı çıkardığı bir projeden, bir coin'den bahsediyoruz. 118 milyon dolarlık bir market cap'i var. 1.2 milyon dolarlık bir hacmi varmış. Maksimum supply'si kendisinin sınırsızmış. Yani istediğimiz zaman bu ağ üzerinde biz coin üretebiliriz diyorlar. Şu anda da 42 milyar 800 milyon adet CKB dolaşımdaymış. Bu arada istediğimiz zaman üretiriz diyorlar mantığı Ethereum gibi arkadaşlar. Yani Ethereum'da da Layer 1 var ve aynı mantık, o da istediği zaman adedi artabiliyor. Maksimum supply'si olmasına rağmen burada bir maksimum supply bilgisi göremiyoruz. Bu zamana kadar da Fluidity Market Cap'i 120 milyon dolarmış. Zaten şu anda da 118 milyon dolar kendisi. Sosyal medyalarına bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ben hızlıca bir kere Twitter'ına tıklıyorum. Kendisinin 115 bin takipçisi olduğunu görüyoruz. Listelendiği borsalara da şöyle hemen bakacak olursak şuradan borsa sayısını arttıralım. Listelendiği borsalarda Binance'in, KuCoin'in, Bittrex'in, Gate.io'nun, birçok borsanın, MXC de dahil olmak üzere birçok borsanın listelediğini kendisinin görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde teknik analizine kendisinin geçelim. Şimdi temel analizi yaptık. Ne işe yaradığından da bahsettik. Teknik analiz tarafına geçtiğimizde de 2019 yılının 11 Kasım'ında piyasaya çıkmış bir CKB var. Kendisi 1 sentten piyasaya çıkmış. Çıkıştan sonra bir düşüş gerçekleştirmiş. Güzel bir W yapmış. W'ye retestini yapmış. Burada aslında bir beşli yapıyı tamamlamış gibi kendisi gözüküyor. Başarısız 5 olmasına rağmen. Şimdi buradaki geri çekilmesinde beşli bir yapı çok göremesek bile aslında ters çevirdiğimizde burayı da bir başarısız 5 olarak yorumlayabiliriz. Destek olarak neresi? Bizi çok yorma. Destek bize söyle. Hedef söyle. Bizi kandır diyen için kandırmaya gerek yok arkadaşlar. Coin gayet ucuz durumda şu anda. Zaten market cap'i de çok düşük. Şu andaki fiyatı 0.0027 dolarmış. Desteği de 0.0025 diyebilirim. Bakın burada güzel hareketler gelmiş.
Bu coin'i buralardan alan arkadaşlar olursa, ben kendim planlama yapacak olsaydım 0.0020 altında, yani daha önce düştüğü 0 noktasının altına indiğinde burada kesinlikle bunu stoplardım. Daha aşağılarda alım için yerler beklerdim. Tabii ki de böyle bir hareket gelirse kendisinin güncelleme videosunu çekeriz. Yukarıya doğru hedeflerine bakacak olursak şöyle hızlı bir şekilde ben size söyleyeyim, 15 centlere 30 centlere kadar rahatlıkla çıkabilecek projelerden bir tanesi. Şimdi Layer 1 olduğunu gözden kaçırmayın. Ön satışta satılmadığını ve serbest bir ağ olarak, yani Bitcoin gibi başladığını gözden kaçırmayın. Aynı zamanda Proof of Work ile çalıştığını ve güvenli bir ağ olduğunu gözden kaçırmayın. Aynı zamanda Bitmain'in de bu ağın çok fazla büyüyeceğini öngörerek madencilik cihazları, ki yüksek rakamlarda satılıyor şu anda, ki büyük ihtimalle madencilikte bayağı bir kar var. Girip hesabına bakmadım ama isteyenler bakabilirler. Bitmain'in de çıkarıp makine satmasının sebebi bu projenin önümüzdeki boğa döneminde dikkate değer projelerden bir tanesi olacağını düşündüğümden dolayı bana göre yukarıya doğru çok rahat 30 centlere 40 centlere kadar gidebilecek projelerden birisi. Bence 30 sente falan rahat gidebilir. Şimdi cümlemin başına ne demiştim arkadaşlar? Eşler arası bir kripto ekonomi ağı oluşturmak için 2018 yılında kuruldu demiştim. Yani bu tanımlamaya da dikkat edin. Kripto ekonomi ağı diye bir tanımlama yapılmış. İlerleyen zamanda dünyanın ekonomi sisteminin blockchain tarafına geçeceğine inanmasanız da blockchain yapılarını kullanacağını hiçbirimiz inkar edemeyiz. Bu da bu projelerden bir tanesi. Bu projede muhakkak pastadan payını alacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki de planlamanızı yapmanız çok önemli. Ben size tamamen coin'in temel teknik analizini ve kendi fikirlerimi anlatıyorum. Bu projeyle ilgili kararlar tamamen size ait arkadaşlar. Planınızı doğru yapmayı, mantıklı yapmayı unutmayın. Bizler elimizden geldiğince sizlere detaylı temel ve teknik analizini elimizden geldiğince anlatıyoruz ve anlatmaya da devam edeceğiz. Yeni gelen projeler, mevcut projelerin güncellemeleri, bu tarz videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Sizler de bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızın altında bulunan sosyal medya platformlarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.